Merhaba arkadaşlar. Günaydın. Nasılsınız? Ben iyiyim, sizler de iyisinizdir inşallah. Burası benim kış bahçem. Yazın camları açtığım zaman serin oluyor. Kışın da örttüğüm zaman sıcak oluyor. Burada bir adet yılan kaktüsüm var. Uzun. Açtığı zaman çok güzel sarkıyor. Altında da minik minik bir küçük kaktüsüm var. Burada sarı bir kalonçiyam var, yeni ektim. Sinek kanadı reyhanım. Sarı ve beyaz kalanço çiçeğim var. Bu yeni ektiğim yaprağı güzel. Küçük bir dal. Büyüyecek inşallah. Burada da çeşit çeşit küçük kaktüslerim var. Bir tane sulentimim var. Bir adet yılbaşı ağacım vardı, çiçeğim vardı. Suyunu biraz fazla vermişim. Kurumaya durdular. Ben de bunu bir tabağın içine su koydum. Kökü gelecek şekilde üzerine bir peçete koydum. Peçetenin altına da bir tane yaprakları koydum. Üç gün oldu. Bunlar da gördüğünüz gibi zillenmeye başladılar. İnşallah bunu ekeceğiz. Burada bir adet kaktüsüm tikenlerin tacı var. Bir adet de minik kaktüsüm burada var. İnşallah bunlar açtığı zaman açık vaziyette sizlerle de paylaşacağım. Dışarı manzaram da bu şekilde. Büyük bir tarla, apartmanlar var. Her zaman yemek videolarımda çektiğim gibi evime yakın bir pide fırınım var. Karşı tarafta tam tabelasını görüyorsunuz. iki yüz iki yüz elli metre uzaklıkta. Evde herhangi bir fırın yemeği yapacağım zaman taş fırın daha lezzetli olduğu için Baturlar fırınımıza götürüyoruz. Orada pişirip getiriyoruz.
Eşimle birlikte boş zamanlarımızda yorgunluk kahvemizi kahvaltıdan sonra, akşam yemeğinden, öğle yemeğinden sonra yorgunluk kahvemizi bu terasımızda içiyoruz. Bu örtüde görmüş olduğunuz gibi eşimin anneannesinden bir yaklaşık herhalde bir tahminen yüz sene var. İlk çıkan el işlemesi havlu olarak kullanıyorlarmış. Biz de evimizde güzel dekor amaçlı sehpalarımızda, masa üzerlerinde kullanıyoruz. Kahvemiz geldi. Kahvemizi eşimle birlikte içeceğiz. Afiyet olsun. Yakın olan varsa kahveye buyursun, içelim. Kanalımı beğenip abone olursanız sevinirim.